İyi akşamlar, Beyaz TV ekranlarına hoş geldiniz. Ne Var Ne Yok başladı. Haluk Özdil hocamızla birlikteyiz ve dop dolu 1,5 saat sizleri bekliyor. Gerçekten de konular çok sıcak. Marmaris'teki yangından kıtlığa kadar birçok konuyu konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk sevgili Türker. Evet, çok konuşacağımız şeyler var. Garip şeyler oluyor bu ülkede. Putin de çok garip açıklamaları yaptı İsrail'in üstüne. İsrail Türkiye ile ilgili yapmıştı biliyorsun. İran'la bugün bir grup yakalandı Beyoğlu'nda.
Birazdan hepsini konuşacağız.
Evet, ama Putin'in yaptıkları çok dikkat çekici. Tarih 15-30 Temmuz. Ne demek bu? Açıklayacağım bunları.
Öyle mi?
Evet.
Peki. 15-30 Temmuz'da ne olacak?
Ne olacak?
Ve Ekim ayında dünyayı bekleyen bir durum var.
Evet.
Onu da Haluk Hoca açıklayacak.
Maalesef.
Sorumuz var her hafta olduğu gibi. Elon Musk biliyorsunuz bir gezegene insanları götürme gayesinde. O gezegenin ismini soruyoruz. Ne Var Ne Yok Beyaz Instagram hesabını hem takip edin hem de son fotoğrafın altına doğru cevapları gönderin. Mert Başaran bizim programımızın yorumcularından biridir. Çok da severiz. Selam olsun. Yeni kitabı çıktı. Daha böyle hani çok taze derler ya, öyle bir kitap. Kokusu üzerinde bir kitap. Küçük işler, büyük özgürlükler, nasıl tasarruf ederim? Para kazanmanın sırları nelerdir? İşte bu kitapta anlatıyor Mert Başaran. 10 kişiye Mert Başaran'ın yeni kitabından göndereceğiz. Küçük işler, büyük özgürlükler, para kazanmanın unutulmuş sırları. Bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. 10 kişiye göndereceğiz. Dediğimiz gibi Elon Musk hangi gezegene insanları götürmek istiyor? Hemen bir numarayla başlayalım dilerseniz hocam.
Başlayalım.
Şimdi hocam Marmaris'te tabii ormanlar yanıyor, ciğerlerimiz yanıyor.
Evet.
Yangın büyüdü, kontrol altına alındı ama devlet tüm yetkilileriyle neredeyse orada. Sayın Cumhurbaşkanı da gitti, Bakan Soylu da oradaydı. Bir kişi gözaltına alındı ve itiraf etti. 12 uçak ve 45 helikopterle müdahale edildi. Aşağı yukarı 3000 hektarlık alan maalesef zarar gördü. Şimdi 15'i verelim arkadaşlar. Tabii burada akıllara orman yangınları deyince Time dergisinin kapağı geliyor mesela.
Maalesef, maalesef.
Tüm dünyada bunu iklim değişikliğine bağlıyordu Time dergisi. Acaba öyle mi hocam?
Ya işte her zamanki gibi biz komplo teorisyeniyiz ya, küresel devlet kurmayacaklar ya. Adamlar ne yapacaklarını bu bir yıl önceki kapak biliyorsun.
Evet.
Bu bir yıl önceden zaten bildiriyorlar. Bu da Ekonomist'te ikisi de birlikte bak size böyle yapacağız.
İklim her şeydir yazıyor.
Sizin ormanlarınız da yanacak, tahıl ürünleriniz de yanacak dedikleri halde maalesef dikkate alınmıyor ve bütün bunların hepsi bir komplo teorisiymiş gibi ana akım tarafından insanlara kasıtlı olarak anlatılıyor ve insanlar kandırılıyor.
14'ü verin.
Maalesef çok acı günlere doğru gidiyoruz, götürülüyoruz ve açık konuşacağım. Karamsarlık falan yapmıyorum. Bu işin önünü de kesebilecek bir ülke görünmüyor. Sanki birçok ülke bu işin ortağı büyük bir keyifle devam ediyorlar.
Yani iklim dolayı, iklim mevzusundan dolayı ormanlar yanacak mı daha?
Yani İklim bir oyun. Tabii.
Yani birileri bunu istiyor diyorsunuz siz.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bak küresel devlet kurmanın hani kurallarını ortaya koyduklarında 2010 yılında bu küresel yapı dedi ki öncelik dedi tabii ki salgın gerçekleşti ama onun ardından enflasyon, ondan sonra kıtlık, tarım kıtlığı, yani küresel ısınmaya bağlı bir takım yokluklar, yangınlar. Çünkü insanlar nefes almasın, insanlar yeterince kendilerini geliştirmesinler. O işte bilmem ne söylemiyorum, o şeye giriyor, biraz tuhaf oluyor. O internet için kullanılan bazı şeyler engelliyor ağaçlar. Onları engellememesi gerekiyor.
Ha.
Ormanlar yakılıyor, ormanlar yanmıyor. Tabii bir dakika, burada en önemli şey terör örgütünü devre dışı bırakmayalım. Geçen yıl Türkiye Cumhuriyeti'nde 7 yerde, 7 aynı yerde aynı saatte yangın çıktı. Biz ardı ardına senin programında konuştuk, videolar yaptık. Dedik ki bunu terör örgütü yapıyor ama terör örgütü bunu yaparken emir aldığı yer okyanus ötesindeki ülke dedik.
Terör örgütü yaptı dediğimiz için linç edildik.
Evet, bir de linç edildik. Şimdi gene aynısını söylüyorum. Dün Marmaris'te 3 ayrı yerde aynı saatte çıkan yangın hem de bildiğiniz o havai fişeklerde çıkarılmış, terör örgütü eliyle çıkarılmış yangındır. Bu kadar net konuşuyorum. Daha ne diyeyim yani, bilmiyorum. Ya her şeyi laflar yutuluyor, sözler yutuluyor. Dün dinliyorum ana akımı, işte küresel ısınma, ya aklınızı yediniz. Hakikaten aklını yemiş bunlar ya. Ya ülkede bak şu anda sıcaklıklar normal seviyede. Hadi 40 derece 50 derece olsa bir bahane olacak. O da bahane değil. Ya şu an 25-26'larda olan bir yerde yangın çıkmaz 3 tane birden. Bir de çıkış saati gece saati.
16'yı da versin zaten işte.
Neden? Çünkü gece görüşlü şu an hani şeyler 4'ünde geliyor biliyorsun.
Hatta dördüne kalmayacakmış.
Yani şimdi bugün yarın gelmediği için gece yakalım yakalım dediler.
Bugün yarın kullanımdaymış. Hocam Ekonomist'in de kapağında vardı yine orman yangınları ile ilgili bir gösterge.
Yeter artık yani. Tabii ki.
Yani <clears throat> burada biliyorsunuz ekonomist ya kahin değiller. Önceden hazırlıyorlar, olacakları biliyorlar.
Hazırlanmış bir proje bu.
İşte orman yangınları da Ekonomist'in de kapağında çok vurgulanıyordu. Avrupa'da da çok var, devam eden bir durum söz konusu.
Ya inanılmaz bir furya gidiyor.
Yani bu terör örgütüne emir veren yer okyanus ötesi diyorsunuz.
Ya tabii ki okyanusa, o küreselci yapıdan çıkıyor. Bütün plan proje. Terör örgütü dediğin nedir Türker? Yani sonuçta bak terör örgütleri o kadar kolay biter ki. Ama arkasındaki yapılar bitirmene izin vermiyor. Senin Güneydoğu'nda ne var şeyde, Suriye'de? Ne yapıyor? Bir PYD devleti kuruluyor. Kim destek veriyor? Ben mi destek veriyorum? Binlerce tırı kim götürüyor? McGurk denen herif, affedersiniz. McGurk denen adam Ona orada organizatörlük yapıyor. Neymiş? IŞİD'le Mücadele Komisyonu Başkanı.
18'i verin.
McGurk denen adam şu anda Yunanistan'da ne yapıyor? Amerika Birleşik Devletleri'ne sorsun Türkiye Cumhuriyeti. Türkiye aleyhine ne planlıyor? Bu yangınlar orada olduğu zaman çıktı.
Birazdan Yunanistan'ı konuşacağız.
Bu önemli. Konuşma ha, tam bunlar tamam.
Birazdan Yunanistan'ı konuşacağız. Bir yandan orman yangını devam ederken buğday tarlalarımız da yanıyor.
Evet.
Mersin'de, Şanlıurfa'da, Gaziantep, Manisa, Mardin, Aydın 19'u verin. 15 günde 337 dönüm buğday tarlası kül oldu hocam maalesef.
Maalesef.
Buradaki amaç ne?
Türkiye amaç.
Yani kıtlık tamam planlanıyor da Türkiye'de mi bunun uygulayıcı alanlarından biri?
Kıtlık. Kıtlık. İşte geldik, burada biraz duralım. Çünkü burada çok önemli bir plan var. Bu sene havalar yağışlı gitti ve Türkiye'de bol kar yağdığı için bu sene Türkiye'nin buğday rekoltesi oldukça yüksek.
Yüksek, evet.
Şimdi şöyle anlatayım, daha net anlasınlar. Burada biraz kalalım. Türkiye'nin yıllık üretimi 20 milyon ton. Bakın, bir ülkenin yıllık üretiminin %25'ine denk gelirse buğday üretimi, o ülkenin buğdayı kendine yeter Türker. 80 milyon üzerinden hesap yaptığımızda 25 milyon 20 milyon yaklaşık yüzde şeye geliyor. O %25'e geliyor. Ve dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti bu sene hiçbir şekilde tahıl anlamında zorluk çekmeyecekti, buğday anlamında. Ve bu nedenle aynı anda, aynı günlerde, aynı hafta içinde Türkiye'nin her yerinde faaliyete geçtiler. Aynı terör örgütü tarafından yapılıyor, yaptırılıyor. Çünkü bunlara emir veren yer aynı yer. Onu söyleyeyim. Yani burada bak bir türlü insanların anlamadığı bir şey var. Anlatamadığımız bir şey var. Terör örgütü dağda kendi kendine yapmıyor bu işleri. Ne parası yeter, ne gücü yeter, ne de hani o silahlar falan, altındaki model arabalara bakarsan Amerikan, Alman, Fransız arabaları, aynı ülkelerin silahları çıkar karşına. Bunların hepsi, hiçbiri rastlantı değil. Emir zaten diyorum bak, isim veriyorum. Ya buradan isim veriyorum. Amerikalı Brett McGurk şu anda nereyi organize ediyor? Milli İstihbarat biliyor bunu. Nereye organize ediyor? Ne yapıyor Türkiye aleyhine? Şu anda PYD ile nerede oturuyor bu planları yapıyor? Türkiye'nin buralarının yakılması için hangi planları yapıyor? Bunların sorulması lazım. İsim veriyorum, daha ne söyleyeyim?
Daha ne söyleyeceksiniz?
Yani bütün tarlalar kasıtlı yakılıyor. Olay şu, 20 milyonun altına düşürmeye çalışıyorlar. 20 milyon tonun altına düşmemiz lazım ki ekmek 10 lira olsun, 20 lira olsun. Yani şey kıtlığı başlasın, buğday kıtlığı. 20 milyon olursa kurtarıyoruz. Aslında Türkiye'nin ihtiyacı bak 20 milyon, fakat makarnalık buğday işleyip yurt dışına satıyoruz ya Amerika Avrupa'ya. O yüzden de 5 milyon ekstramız var. Onu da Rusya'dan alıyorduk. Rusya'dan alıyorduk. Rusya gene gönderiyor. Türkiye ile sıkıntısı yok söyleyeyim yani. Türkiye alacak Rusya'dan gene. Onunla makarna yapıp göndereceğiz.
Mesela ekmek bazı şeylerde 5 lira olmuş hocam.
Maalesef dün itibariyle yaptılar.
Yani bir yandan tabii.
Yani şimdi bak bunların hepsi bu küreselci yapının bütün planlarına yağ süren şeyler.
22'yi verseniz arkadaşlar. Kesinlikle.
Dedik ki enflasyonun düşmesi lazım. Gıda fiyatlarındaki bu gidişatın durdurulması lazım. Yoksa bu işin hakikaten sıkıntısı çok olacak ülke açısından.
Hocam bu görüntüler de Amerika'dan, yine haftaya damgasını vuran görüntülerden Kansas.
Evet.
2000'den fazla sığır telef oldu.
Maalesef.
Şimdi bütün projeleri birleştirirsek burada işte iklim projesi, virüs projesi, kıtlık, enflasyon ve yapay et.
Bir şey daha ekleyeyim. Sudan'ın Sevakin diye bir kenti var.
Evet.
Kıyı kenti. Oradan yola çıkan bir hayvan yüklü 16 bin küçükbaş hayvan yüklü gemi oranın terör örgütü tarafından batırıldı. O hayvanlar da orada helak edildi. Aslında birçok yerde hayvan ölümleri başladı. Bilerek ve istenerek. Amerika Birleşik Devletleri bunu 42 derece sıcaklığa bağlıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin Texas, Arizona bölgesinde 42 derece normal bir derecedir. Hayvanlar ölmüyordu. Bu sene bu hayvanları kim öldürdü? Önce Amerikalılara soralım, Biden yönetimine nelere hizmet ettiklerine. Ondan sonra da Birleşmiş Milletler'in, Bill Gates'in açıklamalarına bakalım. Ne dedi? İnekler dünyayı kirletiyor, metan gazı salgılıyor, küresel ısınmaya büyük katkıda bulunuyor.
Metan gazı.
Yemeyin, onları imha edelim. İmha etmeye başladılar. Ve
Evet ya, bu çok çok acayip bir görüntü yani.
bak gene hep söylediğim şu var. Amerika Birleşik Devletleri bütün uygulamaları ilk kendi ülkesinde yapar. Yani dışarıya acımaz diyoruz ama kendi halkına da acımaz. Umurunda değil kendi insanları.
Efendim korkutmuyoruz ama büyük bir plana bakacak olursak işte virüsle başladık.
Tabii ki. Bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Buğday tarlaları, orman yangınları, hayvanların öldürülmesi, yani ilginç günlerden geçiyoruz.
Evet, evet.
Bu da bir gerçek. Özellikle vurgulamak istiyoruz. Kimseyi korkutmuyoruz ama bilin.
Gerçekleri konuşuyoruz. Yani biz burada anlattıklarımız, hani şu 3 yıldır anlattıklarımız içinde biz <clears throat> 3 yıl önce konuştuk, hiçbiri gerçekleşmedi derseniz zaten burada olmayız, biz çıkar gideriz.
Çoğu gerçekleşti. Tabii tabii.
Ama kusura bakmasın kimse, hepsi takır takır önünüze geldi. Her geldiğinde kaderime razıyım diyorsun. Ondan sonra biz önceden haber verdiğimizde ya yok diyor, bunlar komplo teorisini. Sonra aa sen ortaksın, nereden biliyorsun, karşılığını alıyoruz.
Sudan'da batan gemi hocam. Bahsettiğiniz Sevakin adasının oradaki gemi.
Evet, maalesef, maalesef.
Binlerce hayvan yine telef oldu.
Batırılmış bu. Batırılmış, batan değil, batırılmış bir gemi.
Evet.
Kasıtlı olarak sabotaj sonucu batırıldı.
Şimdi kıtlık meselesine bir kere daha döneceğiz. 20'yi verelim. Ülkelerin buğday üretimini görelim.
Evet.
Ülkelerin buğday üretimi var ama özellikle Haluk Hoca diyor ki bu giderek aşağı düşürülecek diyor. Bir de bir sonrakini verelim arkadaşlar, 21'i.
Bak bunlar yukarısı üretimleri, aşağıda bu seneki değil mi?
Evet.
Tabii.
İşte Çin Halk Cumhuriyeti'nde en çok, Hindistan, Rusya, ABD, Fransa, Kanada, Pakistan, Ukrayna, Avustralya, Almanya ve Türkiye şeklinde sıralanıyor en çok buğday üretiminin yapıldığı ülkeler.
Evet. İşte Türkiye. Şimdi Türker,
Ama hoca diyor ki 23'ü verin, <clears throat> Ekim ayında küresel kıtlık ilan edilecek diyor.
evet aynen söylüyorum ama ondan evvel bir yalanı ortaya çıkartalım.
Buyurun hocam.
Şu anda Ukrayna'da 21 milyon ton, Ukrayna limanlarında 21 milyon ton buğday yüklü gemiler bekliyor diyor. Doğru mu?
Evet.
Hepimizin haberi, hepinizin haber kanalında yayınlandı. Peki ben o zaman bir şey soracağım. Ukrayna'nın yıllık buğday üretimi 24 milyon ton. Şimdi ben bir soru soracağım. Ukrayna yemiyor, içmiyor, halkını aç bırakıyor. 21 milyon tonu yurt dışına ihraç mı ediyor? Bu bir yalan. Ukrayna'da 21 milyon tonluk gemi beklemiyor. Yalan. Çok açık ve net söylüyorum. Ukrayna'da 21 milyon ton buğday yüklü gemi yok. Taş çatlasın 2 milyon ton vardır. Aksi takdirde Ukrayna halkı açlıktan ölür.
Peki
Bu kadar net konuşuyorum. Hesap ortada, buyurun yapın.
hesap ortada diyorsunuz. Ekim'de kıtlık, küresel kıtlık. Yani şimdi evet gıdayı bulamıyoruz, evet. Ama bu pandeminin kıtlık versiyonu mu olacak? Nasıl bir tablo bizi bekliyor Ekim'de?
Şimdi Türker bak şöyle.
Neden Ekim ayı?
Dedik ki zamanında hep senin programa denk geliyor. Şansa bak ki yani kendi YouTube kanalımızda da yapıyoruz tabii kanalında ama şöyle bir proje yapıldı. Bak bütün hesaplar Ekim ayında eldeki stokların tükenmesi üzerine yapıldı. Şimdi bu sene ekimler yakılıyor.
Öyle mi?
Yeni ürünler toplanacaktı. Rusya kesti bilerek besleyerek. Bak Rusya şu anda dünyayı gerçekten çok zora soktu. Ama Ukrayna'da o kadar buğday yok. Ve satamazsın, 21 milyon falan yok orada. Bir kere o bir yalan. Batı yalanı o. 2-3 milyon bir şey var. Ama olay şu. Rusya kestikten sonra Çin 131 milyon tonla birinci sırada dünyada. Ama şöyle bir sorun var. Biraz önce yaptığım hesap var. %25 olması gerekiyor. 1,5'un %25'i 131 değil. 200'ün üzerinde. Dolayısıyla Çin şu anda dışarıdan tahıl almak zorunda. Bu nedenle Çin çok büyük sıkıntıda. Hindistan'a gelelim. Onunki tamamen rezillik. Çünkü 99 milyon ton üretiyor yılda ama yıllık ihraç hani bir kısmını, yarıdan fazlasını gönderiyor. Kendi halkının açlığı pahasına. O paryalar denen bir grup var. En alt sınıfta yer alan kast sisteminde onları aç bırakan bir Hindistan'dan söz ediyoruz. Dolayısıyla Hindistan'da bile bu sene 55 milyon tona düştü üretim.
Ve dolayısıyla Hindistan dedi ki ben artık çok az miktarda ihraç edeceğim, göndermeyeceğim. Bütün ülkeler tahıl üretimini kıstılar.
25'i verin arkadaşlar.
Dünyaya ihraç yok şu an, Türkiye'de dahil. Dolayısıyla açlığın bu yaz aylarında eldeki stokların biteceği günler 3 ay. 3 ay içinde dünyadaki buğday kıtlığı başlayacak. Çünkü stoklar bitecek. Stoklar bittiği an dünyaya geçmiş olsun. Bu da Ekim ayını gösteriyor. Direkt Ekim ayı. Ekim ayında Birleşmiş Milletler ya da FAO dünya çapında kıtlık ilan edecek. Bir felaket ilan edecek. Evet, kıtlığı bir felaket, küresel felaket olarak ilan edecek. Şimdiden söylüyorum, notunu da alın. Evet, küresel felaket başladı diyecek. Salgının üstüne bir de bu felaketi başımıza.
Hocam çok büyük panik olur insanlar.
Evet. Yani şöyle bak, Afganistan'da bugün çok ciddi bir
Felaket dediniz zaten The Economist'in kapağında da The Catastrophe derken The Coming Food Catastrophe, hani gıda felaketi, yaklaşan gıda felaketi diye felaket kelimesi özellikle kullanılmış ve işte buğday başakların üzerinde kuru kafalar vardı.
evet, kıtlık ekonomisi. Kıtlık. Gıda felaketi. Evet. Felaket. Kuru kafa.
3 adet başak var.
Ya
Acaba 3'ün burada bir anlamı var mı bilmiyorum. Ya da bu kuru kafaların kaç adet olduğu 40'ın üzerinde zannedersem.
3 ay işte. 3 ay işte Türker, 3 ay isim geliyor. Bekleyin 3 ay sonra geliyoruz diyor. Öleceksiniz diyor. Yani tabii kimseyi korkutmak için söylemiyorum. Adamlar ne yapacaklarını anlatıyorlar. Bak çok açık ve net konuşuyorum. Dünyayı açlığa mahkum edecekler. Bu yapay bir kıtlıktır. O yüzden Türkiye dahil birçok ülkede, Hindistan'da da öyle yüzlerce tarla yandı. Türkiye'de yakmaya devam ediyorlar ve dünyanın her yerinde buğday tarlaları yanıyor. Çok ciddi biçimde bir salgın başladı. Ciddi biçimde yakıyorlar. Bu nedenle çok açık konuşuyorum.
19.
Ekim ayında küresel felaketi ilan edecekler. Çünkü istedikleri bu. Kaos istiyorlar. Bak her ülkede açlık kaosun başlıca sebebidir. Gıdaya ulaşamazsan artık o insanların yapabileceği bir şey yoktur. Sokaklara dökülürler. Ulus devletleri yıkabilmek amacıyla gördüğün gibi yakıyorlar ve hepsini insanları sokağa dökmenin, kaosun yolunu açıyorlar. Bunun için de kıtlık ekonomisini, sahte kıtlığı felaket olarak dünyanın gündemine soktular.
Şöyle düşünün, yani bu ekranlarda bir sene önce kıtlık geliyor denildiğinde yine komplo teorisi olarak adlandırıldı.
Maalesef, maalesef.
Geldiğinde insanlar ya hani nereden bildiniz diyor. Ya bunu için kahin olmaya gerek yok. Halbuki biraz gelişmeler takip edilse değil mi? Hani hiçbirimiz kahin değiliz.
Yani ben anlamıyorum. Yani değiliz.
Yani gelişmeler takip edilince The Economist yazınca The Economist oluyor. Ne var ne yok da söylenince ya komplo teorisi deniliyor.
Komple.
Hayır, hepsi gerçek.
Yani şimdi işin acı tarafı da şu ki devletleri de uyarmış oluyoruz, yetkilileri de uyarmış oluyoruz ama şimdi bazı, mesela geçen gün bir yetkili ağızdan şöyle bir şey duydum, üzüldüm. Yani şöyle bir şey oldu. 300 milyon Sanayi ürünü üretiyoruz 300 milyon dolarlık, milyar dolarlık, 50 milyar dolarlık tarım ürünü ihraç ediyoruz. Aradaki fark çok büyük. Sanayi daha önemli. Hayır değil. Civata yiyemeyiz. Biz civata ve çivi yiyemeyiz. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani tarım ürünü isterse 10 milyon dolar olsun. 10 milyar. Halkın doyurması için gerekiyorsa evet sanayiden kısılmalı. Çünkü unutmayalım Gazi Mustafa Kemal'in o sözü çok önemlidir. Ne dedi? Köylü yurdun efendisidir. Bunu zevk için söylemedi. Seçimi kazanayım diye demedi.
Tabii canım.
Bildiği bir şeyi söyledi.
Bir gerçek.
Hep tarlalarda fotoğrafları geziyor köylülerle.
2022'de de hala gerçek olan bir söz.
Maalesef. Yani öyle bir şey oldu ki Mustafa Kemal rahmetli olduktan sonra Türk köylüsü 3. sınıf oldu. Bir anda dışlandı, şehre göç teşvik edilmeye başlandı.
Şehirleşme çok fazla başladı. 58'i verelim arkadaşlar.
Geldik bugünlere.
Peki.